Evet, hastamız 32 yaşında. Bundan 5 yıl önce bir iş kazası geçirmiş. Bir ağır bir alet düşmüş dişin üzerine. Bu diş sallanmaya başlamış, çıkmış. Ve daha sonra bu yeni yeni hocam 7-8 ay önce de bu diş de sallanmaya başladı diye bana ifade etti hastamız. Burada da sallanma var ve burada aralanma var. Yani artık böyle aynı hizada değiller artık, yer değiştirme başlamış dişlerde, mobilite başlamış. Biz şimdi küretaj yapacağız. İlk önce üst, ön, altı dişi splint yapmayı düşündük. Daha sonra alta bakacağız. Şimdi taşları temizledik. Alt dişi de hastamız saklamış. Şimdi altı da yapmaya karar verdik. Buraya yine ölü diş splinti yapacağım. Adapte edeceğim. Kökünü keseceğim. Biraz oluk açacağım iç kısmından. Fiberi sıkabileceğim. Buraya yapıştıracağız kendi dişini. Hastanın kendi dişini kullanacak. Evet, şimdi hastanın kendi dişinin kökünü kestim. Buraya adapte olup olmadığını kontrol ettim. Boyunu ayarladım ve fiberin geçeceği bir kanal hazırladım. Birazdan yapıştırıcı süreceğim. Fiberi sıkacağım. Dişi buraya yapıştıracağım fiberle. Kendi dişini kullanacak hastamız. Şu an tedavimizi bitirdik. Alttaki hangi diş bakalım anlayacak mısınız ölü diş. Biraz 3-4 yıldır hastam saklıyormuş. Ayrıca özel bir şey de saklamıyordu. Peçeteye sarıp koymuştu. Yani öyle bir hani hastalar endişe etmesin, saklanabilir. Biraz rengi beyaz tabii, diş kanı olmadığı için, kuruduğu için biraz hafif beyaz ama o da çok önemli değil. Çok fark etmiyor bence. Sonuçta yine kendi dişi. Burada bayağı işçilik var farkındaysanız. Bu dişlerin boy farkı vardı. Biraz uzattım santral dişi. Onun dışında evet, hastanın da haberi yok. Köpek dişleri gömük çıktı. Hani baktım süt dişi, dikkatli bakınca dedim bunlar süt dişi. Ben şu süt dişi olan köpek dişini önce splint yaptım. Daha sonra işte köpek dişi iriliğini vermek için boyunu uzattım. Biraz da yani kompozit lamine gibi hani biraz üzerine de hani kompozit ilave yaptım. Normalde yapmıyorum. Hani burası orijinal mine. Bu da öyle. Yani bu da çok küçük. Bu da köpek dişini biraz büyütmek için süt dişini biraz kenarına splint ilave yaptım. Ah, dediğim gibi bu zaten ölü diş, kendi dişini buraya fiberle yapıştırdım. Vallahi kökü de sanki kökten çıkıyormuş gibi pek bir şey anlaşılıyor. Hatta merak edenler için içini de göstereyim. Bak açalım. Evet, içi de böyle. Anlaşılmıyor yani. İçten dıştan bir kalınlık yok. Kapatalım. Bundan sonra hastamız şarj fırça kullanacak.